Samsun İl Sağlık Müdürlüğü'nde bulaşıcı olmayan hastalıklar biriminde çalışan psikolog Ömer Kınalı, bu hafta sonu Yükseköğretim Kurumları sınavına girecek öğrencilere stres yönetimi konusunda tavsiyelerde bulundu.
Sınav öncesinde strese baktığımız zaman stres bizim için genellikle e, faydalı bir duygudur. Bizi hayatta tutan, kazaları engelleyen, bizi yaşamak için veya yaptığımız işle ilgili bizim motivasyonumuzu artıran, başarılarımızı getiren bir duygudur. Ama stresin belli bir oran gibi düşünün. Mesela örnek verirsek bir yemek yapmayı düş- yaparken tuzunu fazla ver kattığımız zaman bu sefer de o yemeği yiyemeyiz ve bizim için zararlı olur. Stres de bunun gibidir. Belli bir oranda bizi motive eden stres faydalıdır. Ama belli bir orandan sonra artık bizim e, o işi yapacak gücümüzü yitirmemize sebep olan veya katlanamayacak duruma geldiği zaman da bizim, bizim için zararlı bir e, duygu. Ve bunun için şunu söyleyebilirim ki özel sınav stresiyle ilgili öğrenciler aslında zararlı olan tarafı kendi içinde yarattıkları dünyadan kaynaklı. Bizi motive ediyorsa, çalışmamızı artırıyorsa faydalı ama ben sınavda ne yapacağım, yapamaz mıyım, yapabilir miyim veya aileme ne diyeceğim veya şu olursa bu olursa ben ne yaparım gibi duygu durumu içerisine girmeye başladıkları zaman da bu sefer bu duygu bize zarar vermeye başlayacak. En belirgin özelliklerinden bir tanesi de sınavda artık bildiğimiz soruları bile yapamayacak hale gelebilir öğrenciler. Burada yapabileceğimiz en güzel şey bu yarattığımız sınavla ilgili dünyadaki e, dünyayı kendimize olumlu yönde çevirelim. Ne yapabiliriz? E, sınavla ilgili en başta olumlu düşünmemiz bizim için çok çok faydalı. Hani evren enerjisine baktığımız zaman da biz düşüncelerimizle birlikte dünyaya ne salarsak o e, evren enerjisiyle birleşir ve karşımıza gelir. O yüzden olumlu düşünmek öğrenciler için her zaman faydalı ve karlı durumdadır. Diğer türlü olumsuz düşündüğümüz zaman ise bu sefer en ufak bir şeyde enerjimiz, gücümüzle birlikte sınavda zorlanacağımız bir soru karşımıza çıktığında ya bak ben zaten yapamıyorum veya şöyleydi böyleydi kendinle ilgili olumsuz duyguların içerisine girmeye başlayarak performansını geri çekmeye başlar. O yüzden kendi yarattığımız bu stresi e, olumluya çevirmemiz gerekir. Ailelere söyleyeceğim en güzel şey şudur. Çocuğum, önemli olan senin emek göstermen, çalışmandı. Evet, iyi veya kötü bir şekilde çalıştın. Bu duruma bugüne kadar geldin. Artık bu saatten sonra kendinle veya e, sınavla ilgili olumsuz bir şey düşünmenin hiçbir anlamı yok. Sınavına gir. Ne kadarını yapabiliyorsan, ne kadarını başarabiliyorsan elinden gelenin en iyisini yapmaya çalış. Hayatın sonu değil. Gerekirse seneye tekrar hazırlanırsın. Hatalarını, yanlışlarını burada öğrenerek e, tekrar bunu gerçekleştir, gerçekleştirmezsin yanlışlarını.
Onların düzelterek tekrar hayatını kaldığın yerden devam edebilirsin. Çocukların üzerine çok baskı ve otorite kurmamalıdır. Çünkü demin de söylediğim gibi hani çocuğun üzerine e, sen ne kadar baskı ve otorite kurarsan çocuk performansını o kadar daha geriye itecektir. Kendisini geliştiremeyecektir. Yani hepimizin, evet, e, belki ben bir psikolog olarak bunu kazanmış olarak belki hani insanlar şunu düşünebilirler. Ya sen kazanmışsın, başarmışsın. Ama hayatın içerisinde sadece okumak yok. Hayatın içerisinde başka alanlar, başka imkanlar da var. Hani hele, hele de günümüzde okuma oranlarının çok fazla olmasıyla birlikte okuduktan sonra iş bulma olanağı çok çok daha az. Hangi mesleğe bakarsan bakın hani yüzde on iş imkanı bulunmaktadır. Hani bu alan bunun yerine hani çocuğun kendini geliştirebileceği, kendini başarılı olduğu ve en önemlisi mutlu olabileceği bir alan varsa o alanı yönlendirmek gerekir. Her insanın e, hayata geldiğimizde bir yeteneğimiz mutlaka vardır. Çocuklarını kendi yeteneklerini ve e, başarabilecekleri alanlarını keşfetmelerine aileler olarak yardımcı olmamız gerekiyor. Onlara destek olmamız gerekiyor. Onların kendilerini hangi alanda iyi hissediyorsa o alana doğru yönlendirmemiz gerekiyor. Tabii ki okumak, e, okumada başarılıysa ve e, sınavlarını geçebiliyorsa ve derslerinde başarılıysa tabii ki o çocuğu okumaya yönlendirmeliyiz. Ama okul hayatı başarılı değilse veya e, seke seke gidiyorsa o çocuğu illaki okul, okul okutalım diye zorlamak yerine onu kendini keşfedebileceği ve mutlu olabileceği bir alana yönlendirmek gerekir diye düşünüyorum.